Şşş, yavaş. 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yeni bir ev tuttuk. Sizlerle birlikte yeni evimizi gezeceğiz. Yeni ev vlog başlasın.
Anne aç.
Evet, açtım. Hadi geçin bakalım. Sen de geç Rüya. Geniş mi göründü ev gözünüze? Şimdi kapatalım kapıyı. Öncelikle burası salon. Şöyle göstereyim. İki tane cam var. Ondan sonracıma burası da mutfak. Sonra burası böyle bir tane oda. Şimdi biz burayı nasıl döşeyeceğimize karar vermedik henüz. Rüya gel bakalım. Aa, burada bazı şeyler var. Bunlar ne? Rüzgar, sen de mi aldın onlardan? Ne ki bunlar? Arkadaşlar bu arada biz bu evi nasıl döşeyeceğimize henüz karar vermedik. Bu konuda bize yardımcı olursanız çok seviniriz. Mesela ben diyorum ki acaba burası Rüya'nın odası mı olsa? Sonra girişteki büyük oda vardı ya, gel gösterelim. Burasında diyorum ki acaba oyun odası mı yapsak, ne dersin? Yapalım mı? Çok geniş. Neler koyalım mesela oyun odasına bilemedim ben. Piyano mu? Süper fikir. Ben de şuraya bir tane dart koyalım. Ne diyorsun? Evet. Çadırı açarız.
Piyanoyu koyamayız. Piyanonun kablosu var ya.
Ha, elektrikle çalıştığı için buraya koymak daha mantıklı.
Çadırı da şuraya koy.
Çadırı Arkadaşlar siz de bize oyun odası ile ilgili özellikle ve özellikle fikirlerinizi yazın yorumlara, bekliyoruz. Şimdi şu arka odaya bir daha gidelim. Oradaki oyuncaklar neydi ya öyle? Rüzgar, ata mı bindin? Oğlum bu kimin atı? Burada aa, bebek arabası var. Burada bir tane oyun halısı var. Ne bunlar acaba? Rüya, burada gizli bir geçit var. Buradan nereye gidiliyor acaba gizli geçitte Rüzgar? Senin bir fikrin var mı? Hadi gelin gidelim. Bakalım gizli geçitten geçelim. Yürü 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 yürü. Gizli geçitten.
Anne burası benim odam.
Arkadaşlar burası Rüya'nın odası. Ve o zaman rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz karşı daireyi tuttuk arkadaşlar. Bu gizli geçidi de açıp evimizi büyütmeyi planlıyoruz. Şimdi az önce söylediğim şeyde ben çok ciddiydim. Şimdi oraya bir tane Rüya'ya oda yapacağız. Bir de oyun odası yapacağız. Oyun odası ile ilgili özellikle ve özellikle şunu alın, böyle yapın dediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın. Sizlerle birlikte oyun odamızı birlikte kuralım istiyoruz biz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.